Abi, tişörtüme güzel bir resim çizer misin? Lütfen, şimdi bir partiye gitmem gerekiyor.
Aa, hayır kardeşim, şimdi işe gitmem gerekiyor.
Abi, sen her zaman yoksullara yardım edersin. Ve bak, tişörtümde leke de var. Eğer resim yapmazsan partide herkes benimle dalga geçecek.
Tamam kardeşim, yapacağım ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne oldu abi? Neden bu kadar üzgünsün?
Ben yoksul bir aileden geliyorum. Babam çiftçi ve evimiz tamamen tarımla geçiniyor. Birkaç gün önce babam tarlada çalışırken aniden bir yılan onu ısırdı ve zehir tüm vücuduna yayıldı. Doktorlar on bin dolar istedi ama bizim o kadar paramız yok. Bu yüzden insanların tişörtlerine resim yaparak para toplamaya çalışıyorum.
Aa hayır abi, sana yapılan gerçekten çok kötü. Keşke sana yardım edebilseydim ama param yok.
Ben senden para istemiyorum kardeşim. Ben çalışıyorum. Her gün YouTube'a video yüklüyorum ama insanlar beni fakir gördükleri için videolarımı izlemiyorlar galiba.
Abi bu gerçekten çok küçük bir mesele. Seni izleyen insanlar kalbi güzel insanlar. Tıpkı bizim gibi. Onlar mutlaka videonu beğenecek, abone olacak ve yorumlara güzel isimlerini yazacaklar. Emin ol, emeğin asla boşa gitmeyecek.
Bak kardeşim, resmin hazır.
Vay abi, bu gerçekten harika olmuş. Sen gerçekten yürekten bir sanatçısın.